Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere meşhur Bursa tahanlısı tahinli pide tarifi vereceğim. Bu güzel lezzeti mutlaka evinizde deneyin. Enfes bir lezzet. Şimdi bu güzelliğin yapımına geçiyoruz. Tahinli pide için malzemelerimiz iki yüz elli gram un, elenmiş unumuz, yedi gram kaya tuzu, beş gram kuru maya, siz yaş maya da kullanabilirsiniz, yirmi gram toz şeker, yirmi beş milim, bir çay bardağından biraz daha, yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı, yüz otuz milim su, yüz otuz milim su, bu da bir su bardağından iki parmak az miktarda suyumuz var. Şimdi tüm malzemeyi yoğurma kabına alıp parlak bir kıvamına kadar yoğuracağız. Tahinli pidemizin içi için iki yüz gram tahin, yüz gram toz şeker, yüz gram su, bir yumurta sarısı ve kavrulmuş susamımız var. Tüm malzemelerimizi yoğurma kabına alıyoruz ve yoğuruyoruz. Hamurumuz yoğruldu. Güzel parlak bir kıvam aldı. Şimdi kabımıza alıyoruz. Hamurumuzun üstünü örtüp on dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz yoğrulurken şeker ve suyumuzu karıştırdık. Şimdi bunu kaynatacağız ve soğutacağız. Şerbetimiz oldu. Kaynadı. Şimdi altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Dinlendi. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. dört eşit parçaya böleceğiz. Bezeler yapacağız. Şöyle hemen bölelim. Evet. Hemen şu şekilde elimizi şöyle yapıyoruz. Sonra hamurunu yerleştirip beze yapıyoruz. O kabarıklar alta geçiyor. Evet. Bu şekilde dört beze yapıyoruz. Evet, dört tane bezemizi yaptık. Şimdi üzerini örtüyoruz. on dakika daha burada mayalandırıyoruz. Dinlenirken biz de tahinli pidemizin içini yapalım. Evet, şimdi tahinimizi şerbetimize yavaş yavaş ekliyoruz. Bir yandan çırpıyoruz. Bir yandan iki yüz gram tahinimizi ekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi koyu bir kıvam aldı şerbetle tahin.
Evet, gördüğünüz gibi koyu bir kıvam aldı. Tahinli pidemizin içi hazır. Evet, bezelerimiz mayalandı. Şimdi şu üç bezemizi bir kenara alalım. Evet, şimdi bezemizi elimizle şekil vereceğiz. Yuvarlak şekil. Evet, şimdi bu şekilde bir beş dakika daha mayalandıracağız. Hamurumuz beş dakika dinlendi. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Evet, yağlı kağıdı atacağım ben. Direkt ev fırında yapacağım için yağlı kağıt üzerinde yapıp direkt yağlı kağıdı sıcak tepsime koyacağım. Bu arada fırınımı iki yüz dereceye ısıttım. Tepsiler fırının içinde ve sıcak tepsiye koyacağız bunları tabanları güzel pişmesi için. Şimdi hamurumuzu açtık. Önce yumurta sarımızı kenarlarını güzelce sürüyoruz. Evet. Şimdi susam gezdireceğiz etrafına. Şimdi tahinimizi atıyoruz. Güzelce yayalım.
Ve üzerine biraz da böyle şeker serpiyoruz. Evet, tahinlimiz, tahinli pidemiz hazır, tahanlımız. Şimdi bunu fırınımıza veriyoruz. Pişti. İsterseniz üzerine böyle fındık da atabilirsiniz. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Tahanlımız pişti. Altı üstü çok güzel. Altı da güzel pişti. Kıvamı gayet iyi oldu. Bu tarife bayılacaksınız. Bursa'nın meşhur tahanlısı. Sabah kahvaltılarının yıldızı.
Of of.
Evet, gayet güzel bir tahanlı sizi bekliyor. Bakın puf puf ekmeği. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.